Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test yüz otuz dokuzu birlikte çözüyoruz. Aşağıda yarım silindir biçiminde olan bir bebek, e, küvetinin taban yarıçap uzunluğu ve yüksekliği verilmiştir. Buna göre bu küvete taşmadan doldurulabilecek su miktarı en fazla kaç litredir? Şimdi tam olsaydı hacmi pi r kare h olurdu. Taban alanı çarpı yükseklik. Şu an yarım olduğu için bölü iki diyeceğim. Pi burada üç virgül on dört alınsın denilmiş. üç virgül on dört çarpı R'nin karesi yarıçap yirmi olduğu için yirmi çarpı yirmi çarpı H de yükseklikte yüz. Bunu neye böleceğim? ikiye böleceğim. Peki burada tabii virgüllerden de kurtulma yoluna gideceğim. bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım. bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım. yirmi ikiye bölersem on. O zaman ben aslında üç yüz on dört ile iki yüzü çarpmalıyım diye düşünebilirim. Bu da altı yüz yirmi sekiz. Yanına iki sıfır ekle. Ne oluyor? altmış iki bin sekiz yüz santimetre küp oluyor. Bunu ne yapmam gerekiyor? Litreye çevirmem gerekiyor. O zaman bine bölmeliyim. bine böldüğümde de iki sıfır aşağıdan iki sıfır yukarıdan atabilirim. altı yüz yirmi sekiz bölü on olur. O da ne demektir? altmış iki virgül sekizdir. Burada altmış iki virgül sekizi verecek olan nerede? A seçeneğinde. Çünkü on üzeri biri bakın bu şekilde silersem bir virgül sağa kaydırırım. Yani altı virgül yirmi sekizi on ile çarparsam bir virgül sağa kaydırırım, altmış iki virgül sekiz ile eşit olur. Doğru cevap A seçeneği olmalı. Aşağıda yeterli sayıda bulunan dik dairesel silindir şeklinde bir birim yarıçaplı özdeş deney tüpleri gösterilmiştir. Bu deney tüplerindeki sıvı seviyeleri soldan sağa doğru adımlar arasında sabit farkın olduğu örüntü oluşturacak biçimde artmaktadır. Buna göre yedinci sıradaki tüpte kaç birim küp sıvı bulunur? Şimdi yüksekliklerine baktığımızda iki, beş, sekiz yani üçer üçer artıyor. O zaman yapalım bunu. sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi üç diye gidiyor. Burası bakın birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım, altıncı adım, yedinci adım. Yani şurası yedinci adım. Buna da gerek yokmuş bu arada. O zaman, e, yirmi olarak yüksekliğini bulacağız. Peki hacmini bulmak için pi r kare h diyoruz ya. Pi'yi üç alacağız. R de bir birimdi. O zaman birin karesi bir zaten. H da yirmi. Çarptığımızda altmış birim küp olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şöyle B R üzeri üç diye de yazalım. Doğru cevap Bursa B seçeneği olmuş oldu. Santimetre cinsinden taban çevresi santimetre kare cinsinden taban alanına eşit olan bir dik dairesel silindirin yüksekliği sekiz santimdir. Buna göre bu silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi taban çevresi iki pi r, tamam mı? Taban alanı pi r kare. Buradan şimdi ne olacak hocam? Bak buradan şu pi'ler gidecek.
Şimdi iki R R kareye eşit. Bu da şu demek değil mi R kare? R çarpı R. R'ler gitti. iki eşittir yarıçap oldu. Yarıçapı bulduk aslında, görüyor musun? Hacmini bulmak istiyorum hocam ama ben. Tamam. Pi r kare h hacim. Taban alanı çarpı yükseklik. E hocam o zaman pi verilmemiş. E verilmesin. Şıklar da pi şeklinde zaten. Pi çarpı r'nin karesi ikinin karesi dört. H yüksekliğimiz bakın sekiz verilmişti. Buradan da sekiz kere dört otuz iki pi olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap Adana'dır. Aşağıda yarıçapı verilen dik dairesel silindir şeklindeki kutuya yerleştirilebilecek küp biçimindeki bir kutunun ayrıtının uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayıdır. Buna göre küp biçimindeki kutunun hacmi en fazla kaç santimetre küptür? Şimdi siz buraya böyle geldiniz, küpü yerleştirdiniz, tamam mı? Yerleştirdiğinizde tam şöyle çap o ayrıtların bakın yani şurada yani köşegenden, yani bir kareyi düşünürsek tabanını köşegen olarak geçer çap. Yani burası A ise burası A ise A kök iki senin çapına eşittir. E, A kök iki çapına eşitse o zaman hani iki kök üç iki katı çapın dört kök üçtür. O zaman her iki tarafı kök ikiye bölersen A eşittir dört kök üç bölü kök ikidir. E burada paydayı köklü bırakmıyoruz. Kök iki ile genişlettiğimizde dört kök altı bölü ikidir. Bu da sadeleştirirsem iki kök altıdır. Şimdi iki kök altı dediğim şey de içeriye gönder bakayım bu iki. dört olarak girer. dört çarpı altı ne yapıyor? yirmi dört. Yani şimdi kök yirmi dört olunca bu kök yirmi beşten küçük. Şimdi hocam beşe yakın bu. beş alalım. Hayır alamazsın. Çünkü e, buraya beşlik bir şey girmez. dört nokta dokuz bile olsa dörtlük bir şey girer. O zaman ayrıtı bunun dörttür. Ayrıtı dört olduğu için dört çarpı dört çarpı dörtten hani hacim aküptü ya, üç tane ayrıtı çarpıyorduk. dört kere dört on altı, on altı çarpı dörtten altmış dörttür. En fazla deniz şey A seçeneği olur. Yani denizde en çok da yani burada doğru cevap altmış dört santimetre küp olmuş oluyor. Bak bazen böyle dolu ışıklarda en küçük gibi görünen en fazla çıkıyor. Çıkabilir. Bir dik dairesel silindirin yüksekliği sabit bırakılarak yarı çapı iki katına çıkarılıyor. Buna göre bu silindirin hacmi kaç katına çıkar? Şimdi yükseklik sabit, yani pi r kare h zaten bunun e, hacmi. Şimdi sen burada yüksekliği sabit bırakıyorsun. H oluyor. Yarıçapını iki katına çıkarırsan o zaman şöyle oluyor. Pi çarpı iki r'nin karesi dört r karedir. Çarpı h diyorsun. E o zaman dört katına çıkar. Doğru cevap Bursa'dır. Karesini aldığın için hani e, yarıçapı iki katına iki değil dört katına karesini alıyorsun. Çünkü iki r'nin karesi dört r kare. O yüzden böyle Bursa. bir desimetre on santimetre. Aşağıda dik dairesel silindir şeklinde olan içi tamamen dolu bir boya kutusu gösterilmiştir.
Bu kutudaki yüz santimetre küp boya ile iki yüz santimetre kare alan boyanmaktadır. Buna göre kutudaki boyanın tamamıyla aşağıdaki duvar modellerinden hangisi tamamen hiç boya artmadan boyanabilir? Şimdi bir kere sizin buradaki hacmin, hacim ne hacim? Yapalım. on çarp, bir de burada şey, e, yüz santimetre küp boyayla iki yüz santimetre kare alanı boyuyoruz. Tamam hocam. Yani o zaman biz bir hacmi bulalım. E, pi r kare h. Pi r kare h. Pi üç. R'nin karesi onun karesi yüz. H da burada on beş. Tamam. O zaman on beş çarpı üç kırk beş. Yani dört bin beş yüz santimetre küp. E zaten sen yüz santimetre küple iki yüz boyuyorsun. Yani hacmin iki katı kadar alan var aslında. O zaman şöyle diyebiliriz. E, dört bin beş yüzün iki katı dokuz bin santimetre kare alan boyanacak. Tamam. Tabii burada bunu anlamak için de bir desimetre on santim ya. Buna göre yapmamız lazım. Şimdi şurası dokuz desimetre, bu doksan santim. on desimetre yüz santim. Bunları çarparsak doksan çarpı yüzden dokuz bini verir. Doğru cevap ne olmalıdır? Denizli olmalıdır. Dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun açınımında yan yüzünün birbirine en uzak iki köşesi arasındaki uzaklık dokuz kök beş santimdir. Ayrıca bu kutunun taban çevresi yüksekliğinin iki katıdır. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey verildiyse bunun yan yüzünü vesairesini bir yapalım. Böyle dairesel silindir olduğu için şuraya da o şöyle yapalım, gösterelim, belli olsun bu. Tamam. Şimdi nereyi vermiş bize? Burada kutunun açılımında yan yüzünün birbirine en uzak iki köşesi. Birbirine en uzak iki köşesi neresi? Şunlar. Yani ya şununla şu ya da bununla bu gibi. Bu ne oluyormuş? dokuz kök beş oluyormuş. Tamam. Şöyle çizgimi çektim. Buraya dedim ki dokuz kök beş. Sonra ayrıca bu kutunun taban çevresi yüksekliğinin iki katıdır. Şimdi yüksekliğine h dersem taban çevresi iki h oluyor. Bu da bizim bildiğimiz bir dik üçgen aslında. A, iki A, A kök beş. Yani senin yüksekliğin o zaman ne olacak? dokuz olacak. Çünkü dokuz on sekiz olursa dokuz kök beş oluyor burası. Hatta yapabilirsin yani Pisagor uygulayabilirsin. Yani burada işte h kare artı iki h'nin karesi dört h kare, e, eşittir dokuz kök beşin karesine gibi. Şimdi kutunun hacmi soruluyor bize. O zaman burası dokuz ise burası da on sekiz. Bu on sekiz dediğimizde taban çevresine eşittir. on sekiz eşittir iki pi r.
Burada pi üç on sekiz eşittir o zaman altı R. R buradan üç çıktı. Tamam. Şimdi pi r kare h'tan hacmini bulabiliriz. Pi üç, R'nin karesi üçün karesi, H o da üçün karesi. Bunları çarptığımızda üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri iki ne yapıyor? üç üzeri beş yapıyor. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır. Bakın soruda Pisagor var. Soruda silindir var. Yani soruyu e, şekillendirme var. Bunları yaptığımızda ancak aslında soruyu çözebiliriz diyebilirim. Yani öyle tek bir hamlelik soru değil. Burada birkaç hamleyi böyle ardı ardına ardı ardına yapmamız isteniliyor. Bir kaptaki suya atılan cisim atıldığı kaptaki su seviyesini kendi hacmi kadar arttırır. Aşağıda yüksekliği verilen dik dairesel silindir biçimindeki kap yarısına kadar suyla doludur. Şimdi yarısına kadar suyla doluysa burası sekiz birimdir. Tamam. Daha sonra kaba bir ayrıtının uzunluğu altı birim olan küp biçimindeki cisim atıldığında bu cisim suya tamamen batıyor ve son durumda kapta dört birim yüksekliğinde boş yer kalıyor. Şimdi sekiz birim doluysa sekiz birim de boştu ancak ne oldu? dört birim boşluk kalacak şekilde geldi. Demek ki burada dört birimlik bir yükselme sağlanmış. Tamam mı? dört birimlik, on dört değil bu arada o. dört birimlik sağlanmış. Yani şuradaki hacim bu kübün hacmine eşit olması lazım. Kübün hacmi A küptür. altı çarpı altı çarpı altıdır. Buradaki hacim de pi r kare h'tır. Şimdi pi burada üç. R'nin karesi zaten kabın yarıçapını bulmaya çalışıyoruz. üç r kare h ne burada? dört. Çünkü dörtlük bir su yükselmiş. O zaman burada artık sadeleştirme yapabiliriz. üç kere dört on iki. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. altı çarpı altı çarpı altı eşittir on iki r kare. Burada da sadeleştirme yaparsak şurası altıda altı bir kere, on ikide altı iki kere. O zaman burada da şöyle düşünebiliriz. ikide iki bir kere, altıda iki üç kere, altı kere üç on sekiz eşittir r kare. Her iki tarafın kökünü alırsak R'yi buradan kök on sekiz olarak buluruz. Kök on sekiz demek de dokuz çarpı ikiden oluştuğu için on sekiz. O zaman üç kök iki yarıçapa eşittir. Doğru cevap burada Ceyhan olmalıdır. Aşağıda dik dairesel silindir biçiminde olan boş bir havuz gösterilmiştir. Bu havuza bir muslukla su doldurulacak olup musluğun zamana göre akıttığı su miktarını gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre bu musluk bu havuzun tamamını en az kaç saatte doldurur? Şimdi hacmi ne? Pi r kare h. Şimdi yarıçap yirmi. Dikkat. Yani burada R yirmi. Hatta onu dur kırmızıyla oraya yazalım. R yirmi. Pi üç yirmi çarpı yirmi çarpı beş. O da ne yapıyor? Bakın beş kere iki on. üç kere iki altı. on çarpı altı ne yapar? altmış. iki sıfır ekle. altı bin metreküp. Şimdi iki dakikada seksen dolduruyorsa bir dakikada kırk doldurur.
kırk metreküp doldurur. O zaman ben altı bini kırka bölmeliyim. altı bini kırka bölersem attım sıfırları bak şöyle. altıda dört bir kere. yirmide dört beş kere. Tamam. Sonra şu sıfırın içinde yok. O zaman sıfır kere yüz elli dakika yapıyor. Şimdi altmış dakika bir saat. O zaman yüz yirmi dakika iki saat. Yani bu da iki buçuk saat yapıyor arkadaşlar yüz elli dakika. Yani bunu şey yaparak görebiliriz aslında. yüz elliyi altmışa böldüğümüz altmış çarpı iki yüz yirmi. Buradan otuz dakika artıyor. Bu da iki buçuk saat anlamına gelir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Değerli arkadaşım, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.